Şimdi de konuğumuz bir reklamcı, Uğur Özakıncı. Kitabının adı Ben Bir Kiralık Katilim. Bu kitapta kahramanlar reklamlar.
Ee, şimdi öncelikle ben kitaplarımı yayınladığım zaman e, bu soruyu kendime de sordum. Reklamcı mıyım, edebiyatçı mıyım? Benim ilk iki kitabım bir edebiyat ürünü ve e, ana kişiliğim elbette ki edebiyatçı kişilik. Fakat profesyonel olarak bir reklam yazarıyım. Parayı bundan kazanıyorum. Hayatımı bununla devam ettiriyorum. Dolayısıyla e, mesleğime ilişkin yazdığım bir kitabın da e, mutlaka edebiyat e, endişeleriyle e, ivme kazanmasını istedim. Bu yüzden e, bir teknik açıklamaları olan bir öğreten kitap yerine, e, bir akademik araştırma tadında bir kitap yerine e, yaşadığım deneyimleri öykü, öyküleyerek e, çok daha çarpıcı, çok belki çok daha sorgulatıcı e, bir formatta vermeyi e, daha uygun gördüm.
Uğur Özakıncı, reklamların toplum üzerindeki etkisini vurgulamaya çalışıyor kitap boyunca. Reklamcıya büyük iş düşüyor diye düşünüyor. Reklam yazarları hem toplumsal yaşamın şekillenmesi hem de dilin aldığı yeni biçim konusunda sorumluluk sahibi ona göre. Beyin fırtınası ardından gelen her slogan öldürücü de olabilir, yapıcı da. Ne de olsa onlar birer kiralık katil.
Ben bir kiralık katilim. Ben bir kiralık katilimin açıklaması kitabın ilk sayfalarında var. Orada e, reklam yazarlarının tüketiciyi tahrik eden ve onları tüketime yönelten birer e, tetikçi olduğu anlatılıyor aslında. Burada bir ironi var tabii. Gerçekten böyle değil. Gerçekten sorumluluk içinde insanlar çalışıyorlar. E, fakat ben sadece negatif bir şeyle e, önemli bir e, yüklemenin altını çizmek istedim. Böyle olursa çok kötü demek istedim. Yani böyle gözüküyor ama gerçekten böyle olursa bu çok kötü demek istedim. Dil konusuna gelince, e, dil bir reklam yazarının elindeki en önemli silahtır. Bu silah eğer yetkisiz, iyi kullanamayan insanların elinde kurcalanırsa insan, başka insanlar kaza kurşunlarıyla ölürler. E, veya kendisini bile vurabilir. E, bu çok önemli bir silah. E, ve çok önemli de bir araç.
Yeni kitaplar ve yazarlarla buluşmaya, kitapça konuşmaya devam edeceğiz. İsterseniz kitap dünyası ile ilgili fikirlerinizi, kitapçaya yönelik olumlu ya da olumsuz tüm eleştirilerinizi bize yazabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz kapanış jeneriğinde sizleri bekliyor. Lütfen hep kitaplarla kalın.